Biraz önce dedik ki, Ozan Arif ne söylesin şu anda? Siz söyleyin, şevk kalır mı insanda? Vatanını sevenleri zindanda, köz yapa, köz yapa geldik bu hale. Evet, vatanının kızıl çizmeler altında kalmaması için etten ve kemikten duvar olan, ancak etten ve kemikten duvar olmanın semeresini zindanlarda işkence görerek, inim inim inleyerek, alev alev yanıp köz haline gelerek ödeyen Şemdinlili Osman dayının bir türlü, bir türlü erişemediği Ankara'ya telefon ile seslenişi. Dileriz ki iyi, iyi anlaşıla. Çünkü anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna da az. Alo! Ankara mı? Konuşun susman. Zor benim oraya erişmem begim. Burası Şemdinli, ben Çopur Osman. Şart oldu sizinle görüşmem begim. Neden mi aradın? Hele bak şuna. Yoksa sesim gitmedi mi hoşuna? Bize silah dağıtmayın boşuna. Anarşistle filan vuruşmam begim. Bir kere vuruştum, aldım payımı. Hapiste geçirdim otuz ayımı. Şimdi tekrar kazıp kendi kuyumu, zindanda çürüyüp vuruşmam begim. Alo, dur kapatma dökem içimi. Sattım savdım davarımı geçimi. Rüşvetle zor kurtardım kıçımı. Üç ay evvel bitti duruşmam begim. Silah diye sırtımıza bindiniz. Şimdi niye dağıtmaya döndünüz? Ula bizi siz eşek mi sandınız? Ben daha o işe girişmem begim. Hem köylüler ne yapacak silahı? Bu yolla mı bulacağız felahı? Hani, hani kardeş kavgasıydı bu yahu? Ben öyle lafına yarışmam begim.
Kardeşi mardaşı artık bırakıp bu kavga neymiş anlayın bakın. Yerinizde olsam kürsüye çıkıp beşlik simit gibi kırışmam begim. Haydi benim küllahımı anlatın. Enayisi biz miyiz be milletin? Göndermesi, polisi var devletin, devletin işine karışmam begim. Gidip de Arif'i dinleyin bir de. Dün karışanlar şimdi bak nerede? Türkeş babo kaç yıl yattı içeride. Küsmüşüm vallahi, barışmam begim. Barışmam begim.